Merhaba, ben avukat Ceyda Çelik Aksoy. Daha önceki videolarımda holding mağdurları için artık dava sürecinin sona erdiğini, yatırılan paraların geri alınması işleminin şirkete ait elinizdeki hisse senetlerinin kaydileştirilmesi ve borsadan satışı yoluyla gerçekleştiğinden bahsetmiştim. Bugün ise sizlere davasını geri çekerek veya dava açmadan önce elindeki hisse senetlerini kaydileştiren ve fakat henüz satmamış olan kişilerin dikkat etmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Dava açmadan önce veya davanızı geri çekerek kaydileştirme yaptıysanız, yani borsa hesabı açarak borsaya girmiş iseniz ve henüz e, elinizdeki hisse senetlerini satmamış iseniz öncelikle yapmanız gereken şey elinizde şirkete ait kaç hisse senedi olduğunu öğrenmenizdir. Çünkü şirket daha önce bedelsiz sermaye artırımları yaptığı için elinizde hisse senedi sayısı değişmiş olabilmektedir. Bu hisse senedi sayısını daha önce borsa hesabı açtığınız menkul değerler şirketinden öğrenebilirsiniz. Elinizdeki şirkete ait hisse senedi sayısını öğrendikten sonra satışa karar verdiyseniz, ki bu tamamen kişisel bir karardır. Satıp satmamak ve kaç liradan satacağınıza karar vermek sizin kişisel tercihinizdir. Satmaya karar verdiyseniz bunu menkul değerler şirketini telefonla arayarak ya da internet şubesi üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Satış gerçekleştiyse satış sonrası para adınıza kayıtlı vadesiz Türk lirası hesabına gelmektedir. Bu hesabın mutlaka vadesiz bir Türk lirası hesabı olması zorunludur. Satışta dikkat edilmesi gereken önemli bir husus ise şudur. Siz satış emri verdiğiniz zaman satmak istediğiniz hisse senedi sayısı kadar o tahtada alıcı olmasıdır. Eğer sizin satış emri verdiğiniz sayı kadar o tahtada alıcı yoksa satışınız gerçekleşmemekte ve iptal olmaktadır. Bununla ilgili sorularınızı aşağıda yazan mail adresime iletebilirsiniz.